18. İstanbul Bienali 20 Eylül'de başlayacak. İstanbul Bienali bu yıl 20 Eylül-23 Kasım tarihleri arasında sanatseverlerle buluşacak. İstanbul Bienali bu yıl İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından 18. kez düzenlenecek. Tarihi Beyoğlu Spor Kulübü binasında düzenlenen basın toplantısında 18. İstanbul Bienali'nin teması ve kavramsal çerçevesi sanatseverlerle paylaşıldı. İstanbul Bienali Direktörü Kevser Güler'in açılış konuşmasıyla başlayan toplantıda küratör Christine Tohme küratoryal yaklaşımı katılımcılarla paylaşarak Bienali'nin 3 ayaklı kedi başlığıyla düzenleneceğini açıkladı. Tohme kaleme aldığı küratoryal metinde Bienali'nin 3 yıla yayılan yapısına ilişkin 3 ayağı üzerinde 2025'ten 2027'ye uzanan 18. İstanbul Bienali her yönüyle bir kediyi andırıyor. Zaman içinde esneyerek ayaklarını yere basıyor. Sohbetlerden, egzersizlerden ve aralıksız haber akışından beslenen bir ritmi benimsiyor dedi. Bienali'nin tema olarak kendini koruma ile gelecek olasılıklarını merkeze aldığını belirten Tohme şunları kaydetti. 20 Eylül-23 Kasım tarihleri arasında 40'tan fazla sanatçının eserini içeren bir sergiyle birlikte performanslar, gösterimler ve konuşmalar sunuyor. 2026'daki ikinci ayak bir akademi oluşturmaya ve yerel inisiyatiflerle işbirliği içinde kamusal program dizisi geliştirmeye odaklanıyor. 2027'de ise Bienal 3. ayağına yaslanarak dinleniyor. Yol boyunca karşılaştıklarını bir araya getiren son bir sergi ve atölye programıyla tamamlanıyor.